Burayı görmem için tekrar gözümü indir.
Sen göremiyor musun?
Ha?
Sen göremiyor musun?
Gözlüksüz görebiliyor muyum ki?
Aa.
Tabii canım.
Abi gözlüğü takacaksın.
Hacı abi nerede?
Gözlüğü takacaksın diyor. Eğilip bakacaksın.
Hacı abi görüyor da sen nasıl görmüyorsun Sadri abi?
Yok, orada da gözlük vardı.
Hacı abi ne görüyor be?
Bende de gözlük var.
Hacı abi diyor ki şimdi az soktun çocuğu. <laughs> Az soktun çok soktun.
Fazla girdi diyor.
Az çek az ileri.
Allah.
Az geri. Ali abi diyor ki ya diyor ben
Sağ yap, sol yap.
Terbiyesizler ne olacak ya?
mikroskopta göremiyorum.
Abi bunlar ne kadar terbiyesiz ya.
Sen nereden görüyorsun?
Şuraya bak.
Yok, gözlük vardı.
Neler söylüyorlar ya. Akılları fikirleri başka
Gözlük vardı orada.
Ölü arı var mı musluklarda?
şeyde ya. Ha?
Yok.
Vardır abi, önünde dökülen vardır.
Arı salkım mı bozdu diyorsun yani?
Yok yok, bir tane yeni ölmüş böyle.
Evet abiler, bu da ekran.
Yok.
Bu da burada, buyurun.
Sadri abi biz sizinle şöyle böyle bir resminizi aldık.
Aleti görüyor musunuz?
Güzel şey oldu.
Şuradan da netliğini yapalım.
Keşke şey yapmasaydım.
Hayır, bozduk.
Geçer tabii ki de. Tamam, elini ıslatmışsın sen.
Evet.
Islak durma ama. Çıkar elinden. Cebine sokarsın sonra.
Sadri abi.
Hacım.
Çok güzel abi.
Abi salep var mı?
Vardı abi inşallah.
Abi getir onu.
Talep yoğun olunca.
Kıçı da açık hem de.
Abi şöyle bir doldur abi. Allah razı olsun.
Bunun misali
Koydum abi. Bakın oraya.
Tarçında var mıydı abi ya?
Var abi, tarçın da var.
Şimdi video çekiyorum da yani.
işte bu.
Yani tam teşkilatız. Eksiksiz Allah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl görüyor muyum abi biraz?
Abi çalış bakayım abi.
Ha? Bak, görüyor muyum abi? Ne dersin?
Abi çalış. Çalış abi. Evet. Girişin abi.
Açtın mı? Daha hayatımda ilk defa yapıyorum ben de arıyla.
Yani. Bak bak yakalayamadın. Evet. Bir daha gel gel.
Abi yakalan.
Da açıldı gibi.
Yakaladım işte. İşte buyur.
Yani üç boyutlu olmadığı için bu problem yaratacak diyorum ben.
Üç boyutu değil abi. Ha, buyur işte, açıldı mı şimdi sana tabak gibi?
Yok üç boyutlu değil ha.
Abi sen bir denesene Muhteşem abi şunu.
Şu tabak gibi açıldı mı abi, bakar mısın?
Ama şey açı müsait değil abi.
Ben de hayatımda ilk defa yani gördüm çünkü yaptım da arısız hep.
Şeyi görüyor. Yok açı altında bir şey yok. Yok altında bir şey yok. Oturamıyorsun.
Ya ışık bilmem ne şu bu, el alışkanlığı.
Işık terse ters.
Abi şu anda zaten iğnesiz açıldı ama Sadri abi.
He?
Yok yok açık açık zaten de.
Açık açık şu anda açık.
Abi bak ben gene kendimden söylüyorum bak. Şimdi bak şuradan başlatayım, tamam mı?
Bir saniye bir şey daha söyleyeyim, pardon özür dilerim abi bak. Heh, tamam şimdi oldu.
Abi bak şu an bak bulmam lazım ama ıska.
Sen çok yukarıdasın.
Ha bak, bak oraya bakıp yapıyorum.
Bulamadın ki.
Tabii çok yukarıda olmam lazım.
Görünmüyor ya. Yukarıdasın.
Oraya bakıp yapıyorum. Üç boyutlu olmadığı için bu sıkıntıyı yaşayacağız.
Çok az. Ya çok az, çok az.
Binoküler
Abi daha önceden de biz ellerimiz çalışmadı. Ama
Elin çalışmadığı için
dene. Dene bir dene bir.
şunu tut abi videoda.
yapamıyorsun.
Biliyordum.
Elin alışmadığı için yapamıyorsun.
Peki mi?
Elin alıştı mı halledersin.
Bir de görüntü parlıyor.
Heh, yaşa, bir de görüntü parlıyor.
Şimdi bu ana arıyla bu arının yapısı farklı. Bunun arkası açılmaz arkadaşlar.
Ha, bir de şuradan çalış Ali'cim. Şuradan çalış. Buradan değil.
Yok açık ölmüş ya.
Ya ölmüş de
Buradan çalış. Bunu da buradan.
Hı hı.
İki elini buradan yakalıyorsun.
açılmıyor arkası o kadar.
Şuradan.
Bunda zehir kesesi var.
Evet. Buradan zaten gir oraya şimdi.
Onda döl diyelim.
Gözünden görüyorsun abi. Gözünle görüyorsun ya. Gir gir gir. Buraya bak. Aşağı bak ilk önce.
Tamam abi ben şunu oraya bakın, ben oradan yakaladım
Ha, oradan ilk önce zaten kendin
Tam uygun.
Sana gene bir gözlük lazım abi, iyi kötü.
ha işte, bu kadar.
Veya Hacı abiye yaptırır.
Hacı abi var, Hacı abi.
İşte bu. Bak bir de aşağıya bak abi.
Yok, gözlük yok burada.
Arada da önüne bak ya.
Abi hiç bakmadan oradan yapacağım ben.
Ha hiç bakmadan. Tamam. Demin ben de hiç bakmadan yaptım. Yaptım ama. İndir aşağı, indir indir indir. İşte bu. Yakaladın onu da.
Evet abi yakalıyor. Ben ilk defa şey yapması.
Bunu da ilk defa yapıyorsun.
Rahat mısın?
Daha birinci de bu kadar abi. Bu
Abi hiç bakmadım.
Tamam abi. Ben bir şey demiyorum abi.
3, 5, 10 adamlar
Abi şu an hiç bakmadım. Hiç bakmadım buraya ve açık. Hiç bakmadım.
işte bu kadar.
Adamlar da bunu böyle mi yapıyor abi?
Evet abi. Aynen böyle yapıyor.
Peki şeyi
Abi ben en son Suzan'ın yaptığı bir şey gördüm. Onlar belki eğitim için olabilir ama karşıdan böyle
Suzan da böyle yapıyor. Buradan tutuyor Suzan da. Dikten tutuyor Suzan.
Onlarda da şey var mı böyle?
ekran gösteriyordular.
Var. Suzan yalnız hala mikroskoptan yapıyor.
Yalnız eğitimde görüntüyü şeye aktarmışlardı.
Ama eğitimde görüyorlar.
Yani önemli olan öl değil abi.
Şimdi bu mikroskopun <clears throat>
Önemli olan bir işi başarmak, tamam mı? Gerisi hikaye.
Ya bu %95'i bitmiş, %99'u bitmiş yani.
Sen ister ekrandan yap, ister buradan yap.
Buradan 3 boyutlu mu 2 boyutlu mu ben anladım yani onu istiyorum.
abi bu mikroskop işte yukarıdan bakıyor. Senin yerine tepeden bu bakıyor gözünün. Elinin melekesi sadece birazcık 5 10'dan sonra işin biter.
Şu ekranda daha da büyüyor şey.
Bu elden ziyade şuradan hareket yaptırılamıyor mu şu ince ayarlarla?
Nerede? Yapılır. Buradan da yapılır abi.
Abi yapılır. Tabii.
Bu şunu büyütüyorsun değil mi abi?
Yani
Abi ama çalışacağın alan çok küçük.
Burada zaten rahat bir şey var.
Yani orada böyle aşırı hareket yapamıyorsun.
Buradan hareket edemezsiniz.
ama şimdi mesela açacaksın orada döl yatağını.
Evet.
Tamam abicim.
Açacağın zaman elinin titredi diyelim, gitti arı.
Çalışma şeklin şu. Ali bir dakika.
Abi titredi derken gitmez.
Çalışma şeklin kesinlikle şu.
Orada senin 5 yani alışıyorsun abi.
Şöyle çalışacaksın.
Sen
Şeye bıraksak, vidaya bıraksak o zaman.
Böyle buraya geldin. Karşıyı da görüyorsun.
ilk dediğinde oluyor senin dediğin. Hatalar yapıyorsun ama daha sonra biz ilk yaptığımızda dünya kadar iğne kırdık, tamam mı?
Ondan sonra iğneyle sonradan buradan. Hatta şunun boyu uzun.
Patır kütür iğne kırdık.
Şöyle yapıyorlar.
Bu sene hiç iğne kırmadık. Bir tane iğne kırılmaz mı ya? Biz bir tane iğne kırmadık yani.
Buradan basarak açıyor. Şimdi bunun boyu uzun. Bunu biraz daha
İğneden ziyade
Çünkü
kısaltacak.
anarıyı da öldürmek.
elin alışıyor, gözün alışıyor.
Benim şimdi yaptığım başka bir şey daha var. Daha onun dünyada yok.
Nasıl sen yolda arabayı gidiyorsun, öbür türlü yola sığmıyorsun.
Şuradan kumanda. Burada. Aynen. Buradan açıp kapayacaksın.
Onun gibi yani.
Hiç buralara da ulaşmayacaksın.
Çünkü vidayla
Şu yok oluyor. Burası.
İleri geri gidecek burada tek
Şurada küçücük
çok zaman 5
şeyle yani.
küçücük iki tane pimle oradan açıp kapayacağım.
dakikanın altına bitirmen lazım bu işi.